Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Subway Surfers'taki yere basmadan oynama oyununu oynuyoruz. Evet, şimdi yere basmadan oynayacağız. Bu etkinliği ben yıllardır bekliyordum. Geçen sene geldi güncellemede. Ama geçen güncellemede videosunu çekemedik. Ve sizlerle şimdi çekiyoruz. Hadi bakayım. Medyayı biraz kısayım. İleride işler çığırından çıkacak arkadaşlar. Bunlar daha basit tarafları. Bir de videoda olduğumuz için yine kasmayı da ihmal etmiyor. Süper akıllı. Heh. Süper akıllı. Hoppa. Bu zor birazcık. Hoppa. Çok güzel. Bunlar kolay kısımları. İşler ileride iyice çığırından çıkacak. Ölene kadar oynamaya devam. Öldükten sonra maalesef videoyu bitirmek zorundayız. O yüzden acayip dikkatli oynayalım. Hayır. Kay kay. Yere bir kere basma hakkımız var. Ama sonra tekrar dikenli oluyor. Ve bir daha basamıyoruz. Bir süreliğine basma hakkı. Yani yere basma hakkımız var aslında. Sonra kısa bir süreliğine diken geliyor üstüne. O dikenliyken yine basamıyoruz. Diken sonra gidiyor. Diken gittikten sonra yine basabiliyoruz. Yani ama siz yine de yere basmadan oynarsanız çok güzel olur. Hoppa. Lan bu eskiden bu kadar yukarı atıyor muydu? Sanki daha eskiden daha aşağı atıyordu. Ama kimin umurunda? Biz eğlenelim. Gerisi önemli değil. İnternet olmadığı için ders çalışamıyorum arkadaşlar. Bir internet bir ders çalışmanın ne alakası var derseniz, ben önce Tonguç'tan böyle tekrar yapıyorum arkadaşlar. Tonguç'tan izleyip hemen konuları tekrar yapıyorum. Sonra soru bankasından soru çözüyorum. <laughs> Şimdi tekrar yapamadığım için soru bankasından da çözemiyorum maalesef. İnternet yok. Elektrikler kesildi çünkü. <laughs> Komşunun şifresini bilsem onunkine kullanacağım da.
Neyse, bu suçtur. Ama komşu bizimkini eskiden kullanıyordu. Bize değiştirdik kullanamazsın diye. Biz niye bir daha karakolla, memurla bilmem neyle falan uğraşalım? Benim ailem zeki bir aile. Babam, annem, ablam çok şükür bayağı zekiler. Yani biz bir daha karakolla neyle niye uğraşalım? Hemen şifreyi değiştirdik. Sonra modemimiz bozulduğu için gittik yeni modem aldık. Daha onlar kendilerine yeni modem almışlar. Bizimkini kullanamazlar çünkü suçtur. <laughs> O sırada izleyiciler. Ya sen ne anlatıyorsun be abla gözünü seveyim. Hadi. Hayır. Aa. İşler iyice çığırından çıktı. Hayır. Çabuk. Aynen beleş. Hayat sana roketi verdim, beleşe kullanacaksın. <laughs> Tamamdır. Yavaş. Hadi. Lan. Hayır. Soldan mı sağdan mı? Soldan tabii ki. Buralara kadar güzel geldim. Lan hiç ölmüyorum ben. Ben nerede bu kadar profesyonelleştim derken? Aa! Hayır. Hehehe. Bak bir de havada süzülme özelliği var onun. Hoppa. Tamam. Ah. Yazık oldu. Kaykay ne kadar hızlı gitti ya. Tamam, çok hızlı geçiyor. Onun süresi normalde çok uzun. Başarılar. Başarı için önce kaybetmemiz gerek.
Efsaneviden öte zorluk seviyesi yok herhalde. Hı. Aynen. Aa. Eyvah, nazar değdi. Ama göremiyorum ki hangisi inecek, hangisi kalkacak. Nereye atlayacak. Neyse arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Goodbye. Ben kaç.